Şimdi N L P biraz farklı bir şey yapacağız bugün. Önce bir tane duygu çapa edeceğiz. Herkes bu derste çapaları gördü diye düşünüyorum. Ee, görmeyen, bilmeyen, çapa nedir diyen varsa el kaldırabilir. Çabukça anlatırım. Size en güzel trade'inizi canlandıracağım ve o duyguyu çapalayacağız. Birinci egzersizimiz. İkinci egzersizimiz çok güçlü ve çok efektif bir N L P tekniği. Sprey boya tekniği. Burada negatif bir duygudan kurtulacağız. O yüzden ben size en kötü anınız görmeniz ve orada duvara e, hayal etmeniz, üzerine sprey boya kapatmanızı rica edeceğim. Ve ondan sonra küçücük bir geleceğiyle ilgili bir kodlama yapacağız. Üç tane e, N L P e, egzersizimiz var. Ben e, aynı anda N L P egzersizleri tabii ki skriptlerim hazır. E, bizim e, kullandığımız dünyasal uluslararası formatlarımız var. O yüzden okuyorum aynı anda. E, okumaya başlayacağım. Kamera kapatabilirim. Konsantrasyonunuz bozulmasın. Herkes gözleri kapalı bir şekilde yapabilir. Gözleriniz kapatın. Derin bir nefes alıyoruz. Ağzımızdan veriyoruz. Zaten sakinim. Yeni nefes aldım. Omuzlarım sakin. Boyunum sakin. Kol kaslarım sakin. Sindirim sistemi bölgeye sakin. Kalçam sakin. Bacakları sakin. Şu anda tamamen bana odaklıyorsunuz. Ve benim sesimi duyuyorsunuz. Şimdi zihinde en iyi trade'ın hatırla. O anı yeniden yaşa. Neredeydin? Ne zaman oldu? Ekranında ne gördün? Hangi paritedeydi? Marjin ne kadardı? Ne kadar kazandın? O trade'e girerken nasıl hissediyordun? Sakin miydin? Kendinden emin miydin? Disiplinli miydin? O duygu şimdi bedeninde hisset. Nerede hissediyorsun? Göğsünden mi? Karnında mı? Tüm be- bedeninde mi? Bu duygu bir renk olsaydı ne renk olurdu? Bir ışık gibi parlıyor mu? Sıcak mı? Soğuk mu? Şimdi bu duygu güçlenmeye başlıyor. Daha parlak, daha net, daha güçlü. Ve tam şimdi bu duygu en güçlü noktasındayken sol elinin baş parmağı ve işaret parmağı birleştir. Sıkıca bas. Bu senin gücün. Bu senin çapan.
Şimdi elini aç, nefes al. Bir kez daha o en iyi trade'ın hatırlat. Duyguyu yeniden hisset. Daha da güçlü. Ve şimdi tekrar baş parmağı ve işaret parmağı birleştir. Kitle. Bu senin en yüksek state'in. Evet arkadaşlar, bir iki tane nefes alacağız bir sonraki egzersizden sonra. Şimdi o duygu kodladık. Bu duygu bugün kullanacağız, tamam mı? Son egzersizde anlayacaksınız ama bugün trade'e girmeden önce çapa yapacağız. Bu duygu üzerine hareket edeceğiz. Şimdi en kötü negatif duygudan kurtulalım. Yine de arkadaşlar gözleriniz kapatın ve çok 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 derin bir nefes alın. Ve verirken ağzınızdan sanki bütün dünyanın yükünü kurtuluyorsunuz. Oh! Şimdi yürüyorsun bir sokakta. Sağa solda arabaları var. Ve sağda küçük, daha küçük bir sokak var. Ona giriyorsun. Karşına bakıyorsun ve bir ekran var. Bu ekran içerisinde senin en kötü trade'lerinden biri oynatılıyor. Belki form, FOMO'ya girdiğin bir trade, belki çok fazla büyük marjinli olan bir trade, panikli oldun, disiplinsiz, belki kasanın patlattığın günü, bütün kuralların kırdığı bir gün. Belki stopun da yoktu. Görebiliyor musun onu? Ne giyiyorsun orada? Neredesin? Nasıl hissettiriyor? İzle. Şimdi yanında renkli sprey boyalar var. Al onları bu resmi üstünde sık. Hiçbir yere açık kalmayacak şekilde boya. Farklı renkler, tek renk, boyalar birbirine karışıyor, eriyor, yapışkanlaşıyor. Ve yavaş yavaş artık o resim tanımaz halinde siliniyor. Ve şimdi o bulanık resim üzerine yepyeni bir resim yapıştır. Bu sefer disiplinli, sakin, kontrollü bir trader görüyorsun. Planına sadık, sadık kalan, kurallarına uygun, duyguların kontrol altında, iç yapı huzurda. Görüntüler nasıl? Belirgin mi? Görebiliyor musun? Bu senin artık yeni gerçekliğin. Bu dönüşüm şimdi başladı. Gözlerini açabiliyorsunuz. Şimdi son egzersiz için gözlerinizi kapatın ve çok derin bir nefes alın arkadaşlar.
Bir kere daha. Rahatsın. Nefese odaklanıyorsun. Bu dersten sonra New York seansı açılacak. Bugünü hayal ediyoruz. Ekranına bakıyorsun. Bir setup görüyorsun. Tüm kriterlerine uyuyor. Ama bir anda eski sen devreye girmek istiyor. Korku, tereddüt veya aşırı heyecan. Ama şimdi sol elin baş parmağı ve işaret parmağı birleştir. Çapak ateşle. Ve hemen o pik duyguyu geri geliyor. Sakinlik, netlik, disiplin, güven. Ve şimdi bu duygu üzerine trade'e giriyorsun. Planına göre, kurallarına göre. Stop'ını koyuyorsun, T P'ye belirliyorsun ve bekliyorsun. Sakin, kontrollü, güçlü. Bu senin bugünün ritüelin. Gözlerinizi açabilirsiniz. Arkadaşlar, çok mutluyum. Ben e, sprey boya bütün bu teknikler kendim üzerine kullandım. Hocalarım bana yaptı. Başka koçlar bana yaptı. E, çok kullanışlı buldum. Tek başıma da yapıyorum. E, çapa gerçekten çok güzel çalışıyor. N L P şey gibi düşünün. Beyniniz arasındaki bir talkie-walkie. Beynimiz çok geniş bir şey, tamam mı? Küçük olmasına rağmen içerisinde çok keşfetmediğimiz bir sürü alanı var ve bazen beynimiz yani kontrol etmekte zorlanabiliriz veya kodlamakta. Bu teknikleri kodluyor. Beynimize anlattık. Dedik ki böyle bastığında ne oluyor? O duygu geliyor. Şimdi ne yaparsın? Bugün böyle bastığında o duygu gelecek. Ve o tekniği kullanarak aslında kötü duygulardan üzerine geçiyoruz.